Bu arada Ferdi Tayfur kuliste sahneye çağrılmayı bekliyor.
Ferdi Bey, sesleri duyuyor musunuz?
Sesleri duyuyorum, evet.
Yıllardır alıştınız herhalde.
Evet, yıllardır aynı şeyleri duyuyorum.
Büyük keyif olsa gerek ha, büyük mutluluk olsa.
Güzel bir mutluluk, tatlı bir mutluluk. Sağ olsunlar.
Evet.
Beni yalnız bırakmıyorlar, işte böyle sesleriyle de takviye ediyorlar. Bu insanlar analarının karnındayken ben sanıyorum şarkı söylüyordum. Anneleri, babaları da beni dinliyorlardı herhalde.
Evet.
Dolayısıyla ben bunların kanlarında dolaşıyorum. Yüreklerinde dolaşıyorum, beyinlerinde dolaşıyorum.
İşten gelen şarkılarını bütün gençlik üzerine söylüyor.
Peki Ferdi Tayfur'un en çok hangi şarkısını beğeniyorsun?
Hepsini, her şeyini.
Ferdi Tayfur öl de söyler misin?
Tabii abi, ölmeyiz abi. Çok severiz canımız gibi abi.
Ne diyorsun ya?
En büyük Ferdi abi yorumuyla bir numara.
Peki ezileceksin burada, ezileceksin.
Ezileceğim, kurtulamıyorum.
Değer mi buna?
Değer, değer. O en büyük, o en büyük. Ferdi abi! Ondan başka şarkı yok.
Al.
Buraya bak bayram, bayram.
Korumaların zamanında müdahalesiyle sanatçı belki de başına gelebilecek bir kazadan son anda kurtuluyor. Ancak hayranlarının çığlıkları hiç susmuyor. Bu arada sahneye çıkabilmeyi başaran bir genç kız apar topar indiriliyor. Ve hayranlarının yeniden sahneye hücum etmesi üzerine Ferdi Tayfur korumaları tarafından sahneden kaçırılıyor. Bu arada sanatçı konser sonrası otobüse de son derece güçlükle binebiliyor.